Herkese merhaba. Anatomik düzlemler ve eksenlerden bahsedeceğim. Bir önceki videomda bunlardan bahsetmiştim ama bu video daha çok tekrar kapsamında ve soru çözeceğimiz bir video olacak. Anatomik duruş, baş öne dönük ve gözler karşıya, kollar yana sarkık, avuç içleri öne doğru, ayaklar bitişik ve birbirine paralel duruş bizim anatomik duruşumuzdur. Anatomik pozisyon, düzlem yani plana üç düzlem ve üç eksen aksis vardır. Bunlar sagital plan, koronal plan ve transvers plandır. Teker teker inceleyelim. Sagital düzlem, plana sagittalia, vücudu önden arkaya doğru kesen dikey bir düzlemdir. Sağ, dekster ve sol sinister olarak ayırır. Düzleme daha yakın oluşum medial, orta hattı daha uzak olan oluşum ise lateralde konumlanmıştır. Transvers düzlem yani plana transversalia ise vücudu yere paralel şekilde enine kesen bir düzlemdir. Üst superior ve alt inferior olarak ayırır. Koronal frontal düzlem yani plana frontalia ise vücudu soldan sağa doğru kesen dikey bir düzlemdir. Ön anterior ve arka posterior olarak ayırır. Sagital eksen axis sagittalis vücutta önden arkaya doğru uzanan ve yere paralel olan eksendir. Frontal düzlemde gerçekleşir. Hayali bir çizgidir. Transvers eksen axis transversalis vücudu sağdan sola uzanan ve yere paralel olan eksendir. Sagital düzlemde gerçekleşir. Vertikal eksen axis verticalis vücudu baştan ayaklara doğru dikey inen ve yere dik olan eksendir. Horizontal düzlemde gerçekleşir. Evet, burada pozisyonla ilgili terimler ve hareketleri inceleyelim. Bu şekilde videoyu durdurarak önce düşünüp sonrasında cevabını verebilirsiniz. Anterior, ön tarafta bulunan, posterior, arkada bulunan, superior, yukarıda bulunan, inferior, aşağıda bulunan, dexter, sagital düzleme göre sağda bulunan, sinister, sagital düzleme göre solda bulunan, median, ortada bulunan, intermedius, iki oluşum arasında bulunan, lateral, sagital düzleme uzak, dış yan tarafta bulunan, medial, sagital düzleme yakın, iç tarafta bulunan, dorsal, sırt tarafında bulunan, ventral, karın tarafında bulunan, centralis, merkezde bulunan, perifer, merkezde uzakta bulunan, apicalis, apex, tepe üst kısımda bulunan, basalis yani basis, taban demektir.
Cranialis, baş tarafında bulunan, caudalis, ayak tarafında bulunan, superficialis, yani superficial, yüzeysel, profundus, derin, proximalis, proksimal, merkeze yakın, distalis, merkeze uzak, internus, internal, içte bulunan, externus, eksternal, dışta bulunan, horizontal, yatay, vertikal, dikey, supine, sırtüstü, prone, yüzüstü, kontralateral, olayın olduğu yerin ters tarafında bulunan, ipsilateral ise olayın olduğu yer ile aynı tarafta bulunan demektir. Boşluk doldurma ve test sorularına geçelim. Birinci sorumuz, vücudun ön kısmına verilen isim ve arka kısmına verilen isim ne şeklindedir? Düşünmeniz için biraz zaman veriyorum. Düşünelim. Cevabımız anterior, posterior. Vücudun ön kısmına verilen isim anterior, arka kısmına verilen isim ise posteriordur. İkinci sorumuz, vücudun orta hattına yakın bölgeler ve uzak bölgeler olarak adlandırılır. Düşünelim. Cevabımız medial ve lateral. Vücudun orta hattına yakın bölgeler medial, uzak bölgeler ise lateral olarak adlandırılır. Üçüncü sorumuz, baş yönüne doğru olan kısım ve ayak yönüne doğru olan kısım nedir? Cevap superior ve inferiordur. Baş yönüne doğru olan kısım superior, ayak yönüne doğru olan kısım ise inferiordur. Dördüncü sorumuz, anatomik duruşta avuç içleri ne tarafa bakar? Tabii ki cevabımız ön. Anatomik duruşta avuç içleri ön tarafa bakar. Beşinci soru, vücudu sağ ve sol iki parçaya ayıran düzlem hangi düzlemdir? Cevap sagital. Vücudu sağ ve sol iki parçaya ayıran düzlem sagital düzlemdir. Altıncı sorumuz, yana doğru yapılan uzaklaştırma hareketine ve merkeze yaklaştırma hareketine ne denir? Cevabımız abdiksiyon ve addiksiyondu. Yana doğru yapılan uzaklaştırma hareketine abdiksiyon, merkeze yaklaştırma hareketine addiksiyon denir. A B D ve A D D olarak kısaltılır bunlar. A B D Amerika'dan aklınıza gelsin demiştim. Uzaklaştırma, tam tersi olan addiksiyon ise yakınlaştırma hareketidir. Yedinci sorumuz, eklemde açının küçülmesi hareketi ve açının büyümesi hareketi olarak adlandırılır. Düşünelim.
Cevabımız fleksiyon ve ekstansiyon. Eklemde açının küçülme hareketi fleksiyon, açının büyüme hareketi ise ekstansiyon olarak adlandırılır. Sekizinci sorumuz, avuç içinin yukarı dönmesine ve aşağı dönmesine ne denir? Cevabımız supinasyon ve pronasyon. Avuç içinin yukarı dönmesine supinasyon, aşağı dönmesine pronasyon denir. Bir önceki videoda supinasyonu su içmekten aklınıza gelsin demiştim. Suyu alırken avuç içimiz yukarı doğru döner, bardağı verirken de aşağı olarak döner diye kodlayın demiştim. Bu şekilde aklınıza kodlayabilirsiniz. Dokuzuncu sorumuz, ayağın tabanının orta hatta dönmesi ve dışa dönmesi olarak bilinir. Cevap inversiyon ve eversiyon. Ayağın tabanının orta hatta dönmesi inversiyon, dışa dönmesi eversiyon olarak bilinir. Son sorumuz, anatomik duruşta birey ayakta dik durur, başı bakar ve kollar yanında durur. Cevabımız, anatomik duruşta birey ayakta dik durur, başı öne bakar ve kollar vücudun yanında durur. Çoktan seçmeli testlerimize bakalım. Birinci sorumuz, anatomik duruş pozisyonunda aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Kollar gövdeye yapışıktır, avuç içleri arkaya bakar. B. Kollar yanda, avuç içleri öne bakar. C. Kollar önde, avuç içleri aşağı bakar. D. Kollar yukarıda, avuç içleri birbirine bakar. Çok rahat yapacağınızı düşünüyorum. Cevabımız B. Kollar yanda, avuç içleri öne bakar. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi anatomik duruşumuzda kollar yanda, baş dik, ayaklar bitişik, avuç içleri öne bakan şekilde. İkinci sorumuz, vücudu önden ve arkadan ikiye ayıran düzlem aşağıdakilerden hangisidir? A. Sagital düzlem, B. Transvers düzlem, C. Frontal düzlem, D. Median düzlem. Düşünelim. Cevabımız C, yani frontal koronal düzlemdir. Görselde de gördüğünüz gibi vücudu önden ve arkadan ikiye ayırır. Üçüncü sorumuz, dirsek ekleminde kolu bükme hareketi aşağıdakilerden hangisidir? A. Ekstansiyon, B. Fleksiyon, C. Abdüksiyon, D. Pronasyon.
Doğru cevap B. Fleksiyon olacak. Dirsek ekleminde kolu bükme hareketi fleksiyondur arkadaşlar. Bakın kolunu bükmüş, fleksiyon hareketi, açtığında ise ekstansiyon hareketi oluşur. Dördüncü sorumuz, ayağın içe dönmesi hangi hareketle tanımlanır? A. İnversiyon, B. Eversiyon, C. Supinasyon, D. Pronasyon. Doğru cevap A seçeneği, inversiyon. Bakın ayağın içe dönme hareketi inversiyon, dışa dönme hareketi ise eversiyon. Beşinci sorumuz, vücudun orta hattına yaklaştırma hareketine ne ad verilir? A. Abdiksiyon, B. Fleksiyon, C. Addiksiyon, D. Ekstansiyon. Doğru cevap C, yani addiksiyon. Bakın fotoğrafta da gördüğünüz gibi kollar orta hatta yaklaştırıldığında addiksiyon, orta hattan uzaklaştırıldığında ise abdüksiyon hareketi olur. Altıncı soru, anatomide superior terimi hangi yönü ifade eder? A. Alt, B. Üst, C. Ön, D. Arka. Doğru cevap B, yani üst. Fotoğrafta da bakın superior üstte, inferior altta. Lateral dış kısım demekti, medial orta hat demekti. Ön anterior, arkada posterior demekti. Yedinci soru, vücudu üst ve alt olarak ikiye ayıran düzlem aşağıdakilerden hangisidir? A. Transvers düzlem, B. Sagital düzlem, C. Frontal düzlem, D. Median düzlem. En akla gelen düzlem olduğunu düşünüyorum. Cevabımız transvers düzlem. Bakın burada da vücudu yere paralel şekilde ayırıp üst ve alt şekilde ayırmıştır. Sekizinci soru, anatomide lateral terimi aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Orta hattın dışına uzak, B. Orta hatta yakın, C. Üstte, D. Altta. Doğru cevabımız A. Orta hattın dışına uzak olacak. Dokuzuncu sorumuz, kası çalıştırırken açının büyümesiyle gerçekleşen harekete ne ad verilir? A. Fleksiyon, B. Ekstansiyon, C. Rotasyon, D. Abdüksiyon.
Doğru cevabımız B, ekstansiyon olacak. Bir önceki soruda da görmüştük fleksiyonu. Ekstansiyon, açının büyümesiyle gerçekleşen bir harekettir. Son sorumuz, dönme hareketi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? A. Rotasyon, B. Fleksiyon, C. Ekstansiyon, D. Abdüksiyon. Ekstansiyon, abdüksiyon ve fleksiyonu zaten diğer sorulardan direkt olarak elememiz gerekiyor. Geriye A seçeneği kalıyor, yani rotasyon. Görselde de gördüğünüz gibi iç rotasyon, dış rotasyon şeklinde hareketler dönme hareketi olarak gerçekleştirilir. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Tekrar niteliğinde bir video olacağını söylemiştim. Bir sonraki videomda spor ve sağlık bilimlerinden her üniteden onar test sorusu çözeceğim. Ve doğru yanlış sorularım da olacak. Yine aynı şekilde boşluk doldurma sorularım da olacak. Takip ederseniz o videomu da izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.